Koç Üniversitesi Tasarım Laboratuvarı'ndan merhabalar. Ben Oğuzhan Özcan. Bugün çok sıcak bir konu kripto paralar ve kriptolu değerler üzerinde çok popüler olan bir konuyu geleceği açısından bize neler getirip götürmediğini, özellikle genç kuşağa neler kazandıracağı konusunda e, görüşleri almak istiyorum öğretim üyelerimizden, Koç Üniversitesi'nden. E, kripto e, teknoloji konusunda e, bilgisayar mühendisliğinden doçent doktor Alptekin Küpçü bizimle. Merhaba Alptekin.
Merhaba Oğuzhan Hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. E, Alptekin, e, şimdi herkesin merak ettiği birçok e, husus var. E, biliyorsun kripto e, paralar e, özellikle son günlerdeki olaylarla daha çok gündeme oturdu. Özellikle genç kuşak bu paraları alıyorlar, satış satışlar yapıyorlar. E, bir e, varlık oluşmaya başladı ve bu varlık giderek de e, daha önemli hale geliyor. Bir taraftan müzayedeler yapılıyor, bir taraftan atlar satılıyor. Yani bir değer oluşmaya başladı. Ee, bana biraz internetin ilk çıktığı döneme e, dönemdeki gibi görünüyor. Yani böyle ufak denemeler varmış gibi geliyor. Sanki bunun gidişatı çok daha öte bir noktaya gidecek gibi görünüyor. Ee, sence e, kriptolu sistemler olayın çok başında mı? Ee, yoksa e, sistem oturdu mu? Gelecekte bizi neler bekliyor? Ee, kısaca e, bu konuyu bilmeyen insanlara, e, teknolojide bilmeyen insanlara kısaca bir anlatabilir misin?
Hocam kısa bir e, özetlemeye çalışayım elimden geldiğince. Aslında internetin hani ilk zamanlarına benzetmeniz çok ilginç. E, düşününce e, şu an otuz yılı aşkın bir şeyi var, süreci var ve e, internet oturdu mu dersek aslında bence hala daha oturmadı, hala daha alacak çok yolu var. Bu açıdan baktığımızda bu kripto paralar olarak e, en meşhuru ve ilklerinden sayılan Bitcoin'i düşündüğümüzde Bitcoin e, iki bin sekiz iki bin dokuzda başlıyor. Şu an bir anca işte on yılı geçmiş gibi düşünebiliriz. E, aynı mantıkla düşünürsek belki bir yirmi yıl sonrasında çok daha bambaşka yerlere gelecek gerçekten.
Şu anda bulunan teknolojilerin çok ötesinde yeni şeyler görecek miyiz kripto paralarda? Yani insanlarda genel bir güvensizlik var. E, toplumun çok büyük bir kısmı kullanmıyor. Ama işte bir taraftan e, anlatılanlar son derece güvenli sistemler. E, yani bunun gidişatı, gelişimi nasıl olacak?
Bu sistemlerin hem güvenliği hem verimliliği aslında şu an çok ciddi araştırma ve geliştirme konuları. Burada özellikle mesela Bitcoin'den ziyade altyapısındaki blok zincir mantığını kullanan teknolojilerin yaygınlaşacağını öngörüyorum. Bu pek çok sistemde olacak. Örneğin şu an kodlanmış, daha da ileride çok daha belki ilginç yerlere gidecek olan gizliliği, yani mahremiyeti koruyan ödeme sistemleri çıkıyor. Burada önemli olan güveni tek ya da az sayıda elden alıp halka, genele dağıtmak. Örneğin sadece bankalara güvenmeyeceğiz de bütün e, toplamda pek çok kişinin doğru davranmasına güveneceğiz bu konuda. Bu tür sistemler yaygınlaşmaya başlıyor. Burada şu ana kadar hep kripto para olarak düşünsek de aslında dediğimiz gibi bunların bambaşka uygulamaları da var.
Ne mesela bize bir örnek versene, ne gibi farklı uygulama?
Örneğin
Çünkü hep, hep para olarak görüyoruz bunu.
aslında parasal yönü çok önemli ama uygulamaya geçtiğimizde şöyle bir örnek vereyim. Bizim kendi bir çözümümüzden örnek vereyim. Bir anonim bağış sistemi geliştirdik biz bu blok zincir ve Bitcoin üzerine. Burada aslında şunu yapabiliyoruz. Burada aradaki dernekleri, aracıları yine ortadan kaldırmış oluyoruz. Ben diyebiliyorum ki üniversite öğrencisi olan ve diyelim ki ailesinin aylık geliri şu rakamın altında olan kişilere bağış yapmak istiyorum diye ben ismimi vermeden anonim bir şekilde koyuyorum ve bu bağışı almak isteyenler yine e, isimlerini kullanmadan aslında bir diyelim öğrenci belgesiyle ve bir e, düşük gelir belgesiyle diyelim, bunların ileride tabii elektronik yapılabildiğini düşünerek bunlarla gidip bu sistemden bağışı otomatik olarak çekebiliyor. Böyle bir çözümümüz var.
O çok, çok ilginç. Bunda bir patent falan aldınız mı? Ben duymadım böyle bir şey daha önce.
Bu çok yeni bir çözümümüz. iki bin yirmi yılında biz bunu makalesini yayınladık. Burada bir patentimiz yok ama patent başvurumuz olan bir başka çözümümüz var. Lightchain adında aslında çok daha hızlı, çok daha az depolama gerektiren, çok daha enerji az sarf eden bir Bitcoin alternatifi çözümümüz var. Bunun gibi tabii pek çok sistem yayılmakta ama burada yavaş yavaş ileride bazılarının ben eleneceğini de düşünüyorum.
O zaman e, ben şöyle anlıyorum, bilim insanları olarak bu alanda çalışan e, daha az enerji sarf eden sistemleri düşünmeye çalışıyorsunuz galiba.
İnsanlar
Şu anda hani çok doğru bil, söylüyor muyum bilmiyorum ama Bitcoin'in Öz- özellikle Çin'de çok ciddi bir alanda büyük enerji harcadığı, değil mi? Abi, altyapı, çok büyük bir altyapı oluşturması gerektiği, giderek de bu enerjinin arttığı söyleniliyor. Büyük hangarlardan bahsediliyor.
Evet.
Senin söylediğin e, e, ya da çaba gösterdiğin şey daha az enerji harcayan e, ama daha güvenli sistemleri konuşuyoruz. Yani bilim insanları bunu çözmeye çalışıyor, öyle mi anlıyorum?
Evet, iki şey aslında üzerine yoğunlaşıyor bilim insanları. Bir, dediğiniz gibi daha verimli, daha az enerji harcayan, daha güvenli kripto para çözümleri. İki, bu kripto paralarla kalmayıp bu altyapıyı kullanan dediğimiz gibi yenilikçi bambaşka uygulamalar.
Evet. Neler mesela var aklımıza ilk gelen e, neler var? Yani biz yenilikçi dediğimiz zaman müzayedeler aklımıza geliyor. İşte geçen gün haberlere düştü, atlar satılıyor e, e, gibi ama e, iki boyutlu medya ortamının dışında bir takım başka kripto, güvenlik e, ve değer satış e, çözümleriyle ilgili konseptler var mı?
Ee, bence var. Yani bu bahsettiğim anonim bağış sistemimiz mesela buna bir örnek. Hoş, orada da yine sonuçta bir para el değiştiriyor belki o açıdan düşününce ama paranın el değiştirmediği çözümler de var. Ee, örneğin üniversitedeyiz. Üniversitedeki diplomaların, notların vesaire e, böyle bir blok zincir yapısında saklanıp aslında her isteyenin gerektiğinde erişebilmesine yönelik çözümler var. Bunu kimlik doğrulamaya kullanmaya yönelik çözümler var.
Yani değiştirilmesi risk teşkil eden bütün bilgilerin e, kripto edilmesinden mi bahsediyoruz?
Bir miktar öyle, bir miktar da aslında bu böyle bütün bilgileri bu tür bir dağıtık yapıda saklamamız şart değil ama pek çok katılımcı olsun, güveni dağıtalım kısmına geliyorsak bunlar uygun çözümler oluyor.
Evet, e, William Mitchell bir kitabında e, ne kopya ne kopya değil e, diyor dijital ortama geçildiğinde. Kriptolama sistemiyle biz kopyalamayı ortadan kaldırma ihtimalimiz var mı? Yani ben internete koyduğum bir eserimi copy paste, kes yapıştır başka bir yere gitmemesini kriptolamayla daha güvenli hale getirme ihtimalim olabilecek mi?
Ee, orada iki çözüm var. Şimdi ya kimsenin görmemesini sağlarız ama o zaman da ne kadar kullanışlı olur onu düşünmek lazım. Fakat en azından şunu yapacak çözümler var. Diyelim siz bir eseri yarattınız ve bunu yarattığınız zamanı aslında böyle bir blok zincir sisteminde diyelim ki belgelediniz.
Daha sonra bu eserinizin bir çalınması, kopyalanması durumunda dönüp bunu belge olarak kullanıp aslında eserin size ait olduğunu ispatlamanız ileride mümkün olabilir.
Çok önemli bir şey söylüyorsun. Şu anda dijital dünyada hukuki birçok problem var. Telif hakları özellikle biz sanatçıları çok yakından ilgilendiren. Eğer böyle bir sistem geliştirilirse hukuki anlamda e, savunabileceğimiz daha güvenilir belgelerin oluşmasından söz ediyorsun. Yanlış mı anlıyorum?
Evet, hukuki kabul görürse kesinlikle bu mümkün. Bu konuda şu an zaten araştırma sonuçları yayınlanıyor. İleride bu sistemler gerçekleşip hukuki de kabulü gördüğü zaman aslında bu şekilde kullanılabilir olacaklar.
Aslında korkutucu bir şey. Yani her şey giderek daha dijitalleşecek diyebiliyoruz. Çünkü birçok şeyi e, internete koymamamızın nedeni kopyalanması. E, ama bunun e, anladığım kadarıyla e, daha güvenilir bir sistem oluşturulursa e, mümkün olacağını anlıyorum. E, bu da yeni bir e, çağın habercisi gibi geliyor bana.
Yani pek çok konuda aslında en başta dediğimiz şey burada yaptığı aslında güveni dağıtmak. Yani tek bir kişiye ya da az sayıda kuruma güvenmek yerine dünya genelinde bir sistemde katılımcıların diyelim ki çoğunluğunun doğru davrandığına güvenmek oluyor.
O zaman bir tür e, ne kadar doğru de, demokratik bir şeyden bahsediyoruz. Dağıtılmış güven.
Aslında ideali o. Yani Bitcoin şu an direkt onu sağlıyor, sağlamıyor konusunda çok ciddi tartışmalar ve incelemeler var. Bizim de çeşitli e, saldırı çözümlerimiz de var. Burada yani sistemin zafiyetini gösterme amaçlı bunlar. Ancak idealinde bu çözümler daha da ilerledikçe, belki önümüzdeki yıllarda çok daha güzel çözümler çıktıkça tam dediğiniz şeye denk gelecek. Yani herkese bu güven dağılmış olacak.
Peki önümüzdeki yıllarda bir kuantum teknolojisinden bahsediliyor. Kuantumlu bilgisayarlardan bahsediliyor. Bu daha güvenilir bir ortam mı yaratacak yoksa güvensizliği daha da mı arttıracak? O konudaki görüşün nedir? Bu konuda nasıl bir çaba ya da çalışma ya da senaryo düşünülüyor?
E, kuantum bilgisayarlar aslında büyük çapta gerçekleştirildiğinde, yani şu an çok ufak denemeler var ama gerçekten büyük hesaplamalar yapabilecek şekle dönüştüğünde şu an var olan pek çok kriptolojik çözüm aslında kuantum bilgisayarlar tarafından kırılabilecek. Burada dikkatli olmak lazım. Ama Güzel haber de şu, şu anda benim gibi pek çok araştırmacı kuantum bilgisayarlara da karşı güvenli kriptolojik yaklaşımlar geliştiriyor. Yani doğru kriptolojik yaklaşımları kullanırsak aslında kuantum bilgisayarlar gerçek olduktan sonra da güvenli olmaya devam edebiliriz.
Evet. Şimdi tabii şunu merak ediyorum. İnternetin ilk çıkması noktasında çok uzmana ihtiyaç olduğu için o zaman web sitesi için web tasarımcıları vardı. Ee, ama şimdi öyle değil. Yani cep telefonunda e, çok hazır birçok şeyi yapabiliyoruz. İnsanların birçok kod kullanmadan, yazılım yazmadan, şablon kullanmadan birçok şeyi yapabiliyor. Günün birinde ben kendi kripto e, birimimi yaratabilir miyim? E, e, şey e, hiçbir yazılım kullanmadan e, böyle hazır bir takım e, e, yapılar e, günün birinde olma ihtimali var mı?
Bu konuda hem ümitliyim ama hem de bir uyarım var aslında hocam. Şimdi şu anda da bu kripto para alanında değil ama başka alanlarda kod yazmayı kolaylaştıran ya da minimum en alt seviyede kod yazarak pek çok farklı uygulamalar geliştirmeyi sağlayan çözümler var, e, geliştiriliyor.
Ama ben biraz daha abartılı söylüyorum. Yani e, görüp tıklayıp yapabildiğim, arkada hiçbir yazılım kullanmadan günün birinde böyle kendi kriptomu yaratma ihtimalim olabilir mi? Yani işler o kadar gelişip o noktaya gelme ihtimali var mı? Teorik olsun.
Aslında yani bir yandan kendimizi ayağımızdan vuruyor gibiyiz ama yazılımcıların en büyük hedeflerinden bir tanesi aslında bu. Hani yazılımı nasıl daha da kolaylaştırırız kısmı. Ama burada şu uyarıyı belirtmek zorundayım. Özellikle güvenlik ve kriptoloji çözümleri söz konusu olunca bu çözümler eğer ki bir uzman denetiminde yapılmazsa kırılma ihtimalleri çok ciddi oluyor.
Ha, o zaman şunu söylüyoruz. Bu iş çok bireyselci olamaz. Bir, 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 bir ya da birkaç başka kişinin doğrulaması gerekiyor. Öyle anlıyorum.
E, kişiden öte aslında kriptoloji ve güvenlik uzmanlarının bu işin içine girmesi gerekiyor.
Bu şeyi doğrulaması gerekiyor. O zaman sen yapıyı oluşturup birilerinden onay alacaksın.
Yani
O onay alınca da kendi birimini oluşturacaksın. Olabilir o zaman bu.
e, olma ihtimali var ama kendi para birimini herkesin oluşturabileceği kalitede güzel bir yazılım ve güvenli bir yazılım yapılması en azından yakın gelecekte çok öngörmediğim bir şey.
Bugünkü konuğum Koç Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğretim üyelerinden Doçent Doktor Alptekin Küpçü idi. Son günlerin önemli konularından kripto paralar ve veriler üzerine konuştuk. Hepinize Koç Üniversitesi Tasarım Laboratuvarı'ndan iyi günler diliyorum. Ben Oğuzhan Özcan.